Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Annihilus nasıl dövülür onu göstereceğim. Nasıl bir taktik izlenmeli, el becerisi nasıl kullanılmalı, ondan bahsedeceğim. Her şeyden önce kendi şahsi fikrime göre Annihilus bence savunmada en iyi savunma hero'sudur yani. En etkili savunma hero'sudur. Birinci sıradadır. Üstünüze çok geliyor, durdurulamaz oluyor ağır saldırısından kaçınca. Yani daha doğrusu geriye çekilince durdurulamaz oluyor. Bu yüzden ağır saldırısından sonra ona vuramıyorsunuz. Eğer üstünüze zayıflatıcı atmışsa. Özel saldırılarından kaçmak bir hayli zor. Hele ikinci özel saldırısını bloklamak zorundasınız bir yerine. Ve evet, dediğim gibi üstünüze çok gelen biri. Yani her vuruşunuzu resmen her vuruşundan kaçmanız gerekiyor. Öyle söyleyeyim. Her şeyden önce özelliklerinden başlayalım. Yani Annihilus kozmik denetim çubuğu diye bir özelliği var. Yani bu özelliği sayesinde işte size zırh kırma atıyor işte ve durdurulamaz olmasını sağlayan zayıflatıcıyı atıyor. Ondan sonra Annihilus'ın bağışıklıkları da çok iyi. Yani güç boşalması, ani soğuk, soğuk vurma, yakma, güç çalma, güç yakma, güç kilidi ve yıpratma, çok fazla şeye karşı bağışıklığı var. Ama saldırıdaki hasarı çok kuvvetli değil. Yani geçtiğimiz günlerde ona güçlendirme geldi, buff geldi ama bu onun hiddetini falan kuvvetlendirdi. Ama o hiddeti kullanamadığınız zamanlarda gene çok fazla hasar vermiyor. Sonra kışkırtılmış haldeyken gerçek isabet engellenemez ve durdurulamaz olması da onu atıyorum Stark Örümceğe karşı yani çaresiz, yani Stark Örümceğin ona karşı çaresiz kalmasını sağlıyor. Kesinlikle mümkün değil Stark Örümcek'le Annihilus almanız. Ondan sonra onun yok edici saldırıları var. İşte bunlar onun zırhını kırıyor ve ayrıca sersemletme bağışıklığına sahip oluyor bu sayede Annihilus. Bu boğmalar ise işte geriye çekildiğiniz zaman onun durdurulamaz olmasını sağlayan bir zayıflatıcı oluyor. Şimdi Annihilus'u dövmenin en etkili yollarından biri o benim. Yani o Cosmic Rod'u kaldırdığınız zaman 3 adet hiddet takviyesi kazanıyor. Yani bunu aktifleştirmeye çalışmalısınız. Bu da işte Doktor Doom, üstün simbiyot kullanarak yapılabilir. Özel saldırılarından kaçmak bir hayli zor dediğim gibi. Genellikle özel saldırı birini attırmaya çalışın onun. Şimdi bir örnek göstereyim.
Evet. İlk önce bir üstün simbiyotla bir göstereyim size. Üstün simbiyotla girince biliyorsunuz ilk başlangıçtaki tüm etkileri iptal ediyor üstün simbiyot. Yani Annihilus'ın üstünde Cosmic Rot olmayacak. Bakın nasıl üstümüze geliyor, görüyor musunuz? Bu sayede siper atabiliyorum ona. Bu şekilde. Üstünde olmadığı sürece şey yemez. Şimdi özel saldırı birini attıralım. Bu şekilde kaçılıyor. Sonuna kadar bekleyeceksiniz. Nasıl Cyclops size ışınını atarken sonuna kadar bekliyorsunuz? Bunda da sonuna kadar yanınıza gelmesini bekleyin sıçrarken. Hemen acele ederseniz ikinci darbesini yersiniz. Şimdi bakın duvara çok sıkıştırıyor sizi resmen. Şimdi güçlü bir şampiyon kullandım. Hemen öldürdüm. Güçsüz bir şampiyon kullanayım şimdi de. Bir 4 yıldızlı alayım. Mesela Scarlet Witch'le deneyeyim bu kez. Bundaki taktik Annihilus üstünüze koşarken geri çekilip hafif saldırı yapacaksınız. İşte böyle. Bu şekilde yaparsanız Annihilus'ı rahatça dövebilirsiniz. Onun taktiği budur genelde. Tamam. Çok üstümüze geliyor hala fark ettiyseniz. Özel saldırısını yaptı. Kaçtım. Şimdi farz edin ki blok yapıyor. Gene ağır saldırıya kaçtı. Bakın sonuna kadar bekliyorum ben. Öyle el becerisi yapıyorum Annihilus'tan kaçarken. Şimdi bir blok yapmasını sağlamaya çalışıyorum. Tamam. Geriye çekilin, hafif saldırı yapın. Tabii şimdi üstüme gelmedi orada. Geri çekilmeyi tercih etti. İkisinde crit vurdu şansa. Şimdi özel saldırısını attırmaya çalışıyorum. Attı. Ben de atayım L3'ümü bir. Evet. Gördüğünüz gibi gene indirdim. Şimdi iptal etmeyen bir şampiyonla dalmayı deneyeceğim. Yellow Jacket'la deneyeyim. Tamam.
Gördüğünüz gibi arada dayak yedim, evet, ama bu şekilde dövülüyor genelde. Hep alıkoyma yapıyorsunuz ve özel saldırısından kaçarken sonuna kadar beklemeniz gerekiyor. Yani iyicene üstünüze geldikten sonra geriye kaçacaksınız. Ondan sonra kaçması gayet kolay oluyor Annihilus'tan. Özel saldırı ikisini getirtmemeye çalışın. Bu şekilde bu taktiği kullanırsanız Annihilus'ı rahatça dövebilirsiniz. Bu videonun da sonuna geldik. Bundan sonrakilerde de daha farklı şampiyonlardan bahsedeceğim. Nasıl dövülecekleri hakkında. Örneğin Taş Adam, Ebony veya Korg. Hangisini isterseniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.